Peyzaj nedir? Bu sadece çiçeklerden ibaret bir güzellik midir? Yoksa yaşadığımız çevrenin bize sunduğu bir hikaye mi? Cennet Peyzaj kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte peyzajın ne olduğunu, neden önemli olduğunu ve nerelerde karşımıza çıktığını keşfedeceğiz. Peyzaj, doğanın sunduğu unsurlar ile insan elinin birleştiği alanlara verilen isimdir. Ağaç, toprak, su, taş. İnsan eliyle estetik ve işlev kazandığında bu düzenlemeye peyzaj deriz. Peyzaj, çevrenin sadece görünümünü değil, ruhunu da şekillendirir. Doğal peyzaj ve kültürel peyzaj olarak peyzajı iki ana grupta inceleyebiliriz. Doğal peyzaj, doğanın insan eli değmeden oluşturduğu alanlardır. Dağlar, vadiler, göller ve ormanlar gibi. Kültürel yani yapay peyzaj ise insan tarafından düzenlenen alanlardır. Bahçeler, parklar, yolların kenarındaki ağaçlar, oturma alanları, hatta kaldırımlar bile bu gruba girer. Peyzaj yalnızca bir süsleme değil, bir ihtiyaçtır. İnsan doğayla uyumlu yaşamak ister. Yeşil alanlar stresimizi azaltır, ağaçlar havayı temizler. Doğru planlanmış bir peyzaj şehirleri yaşanabilir kılar. Aynı zamanda erozyonu önler, toprağı korur, çevresel kimlik kazandırır. Peyzaj sanatı ülkemizin dört bir yanında karşımıza çıkar. İstanbul Emirgan Korusu'nda rengarenk lalelerle donatılmış yürüyüş yolları, Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği, Selimiye Camii'nin tarihi avlusundaki düzen. Bu örneklerin her biri peyzaj mimarlığının farklı bir yüzüdür. Peyzaj sadece toprakla değil, insanla şekillenir. Bir şehir ancak peyzajla nefes alabilir. Doğayı düzenlemek değil, onunla birlikte yaşam alanı kurmaktır asıl olan. Cennet Peyzaj'a abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Doğayı birlikte anlamlandırmak dileğiyle.